Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber replika piyasasının ilklerini yapan, bu süreçte markalaşmış olan DT No 1 firmasının çıkartmış olduğu son ultra modeli olan DT ULTRA 3 Pro isimli bir akıllı saatin Türkiye'de ilk defa detaylı bir inceleme videosunu yapacağız. Eğer replika akıllı saatlerle ilgileniyorsanız mutlaka DT No 1 firmasını duymuşsunuzdur. DT No 1 firmasının daha önce çıkartmış olduğu klasik modeller gerçekten Türkiye'de de dünyada da yok sattı diyebiliriz. Benim hala kullanan 3 yıldır 4 yıldır kullanan arkadaşlarım bile var arkadaşlar. Hani bu noktada gerçekten markalaşmaya özen gösteriyorlar ve şimdiye kadar da telif de yemediler. Nasıl yemediler bilmiyorum. Yani bu modellere replika diyoruz ama aldığınız modeller tabii ki Apple Watch'un birebir aynısı, bir replikası tabii ki. Ama bu firmalar, yani üreten firmalar bu konuda markalaşmış firmalar haline geldi artık. DT No 1 biliyorsunuz ki bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi saatimizin teknik detaylarıyla başlayalım. Saatimizde 2.04 inç AMOLED 410'a 502 piksel yoğunluğa sahip oldukça kaliteli bir ekran bulunuyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz sürekli açık ekran modlarıyla birlikte de saati oldukça yakışıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Bluetooth versiyonu olarak da 5.3 Bluetooth versiyonu kullanılmış. Batarya performansı olarak da 2 ila 2,5 gün civarında bir batarya performansı bulunduğunu videonun en başında söylemiş olalım. Saatte su geçirmezlik sertifikası bulunsa da arkadaşlar ben bu saatle birlikte havuza ve duşa girmenizi kesinlikle önermiyorum. Çünkü daha önce bozulduğunu duyduğum bazı örnekler olmuştu. Şimdi saatin önemli bazı özelliklerinden bahsedip detaylı testlerine geçmek istiyorum. Saatte bir galeri özelliği var arkadaşlar. İçerisine fotoğraflar yükleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraflar yüklendi. Kendiniz Bluetooth kulaklık bağlayıp telefondan bağımsız olarak bir Bluetooth kulaklık bağlayıp saat üzerinden müzik dinleyebiliyorsunuz. Saatin içerisine müzikler yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında video yükleme özelliği var arkadaşlar. Video yükleme özelliğini de kullanabilirsiniz. İçerisinde küçük bir Android Market var. Google Maps, ChatGPT gibi özellikleri yükleyebiliyorsunuz. Bu ekranda görmüş olduğunuz bazı oyunlar var. İçerisinde 7 civarında olması lazım. 7 civarında oyun bulunuyor. Bu oyunları da diğer özellikleri de videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim arkadaşlar. Kısaca bir saatten bahsetmiş olduk. Şimdi gelin kutu açılışına ve detaylı testlerine geçelim. Saati satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor arkadaşlar. Kutu içeriğinden saatimizin kendisi çıkıyor. Eğer gri rengini seçerseniz bu şekilde turuncu kordonla, siyah rengini seçerseniz de bu şekilde gri kordonla beraber geliyor. Renkler gayet hoş. Gerçekten orijinal Apple Watch serisinin Ultra serisinden tabii ki benzetilmeye çalışılmış. Yani neredeyse birebir denebilir. Şu sağ tarafta iki adet fiziksel tuşumuz var. Orta tarafta bir adet mikrofonumuz bulunuyor. Sol tarafta da çok güçlü hoparlörümüz var arkadaşlar. Bu hoparlörler gerçekten diğer replikalara göre, hatta diğer akıllı saatlere göre gerçekten oldukça güçlü ses çıkarabiliyor.
İçerisine müzik yükleyip müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu noktada da iyi. Telefon görüşmeleri noktasında da bu güçlü hoparlörler oldukça işinize yarıyor. Şu bölümde de tabii ki turuncu tuşlarımız bulunuyor arkadaşlar. Bu turuncu tuşlarda işlevsel olarak bastığınız zaman direkt spor modlarına geçiş yapabiliyor bu şekilde. Şöyle ana ekrana baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hareketli temalar var. Şurada bir kırmızı nokta uyarısı var. Yani bu okunmamış bir bildirim olduğunu bize gösterebiliyor. Şöyle yakınlaştıralım o bölgeyi. Onun dışında ekrana şöyle basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar kadran seçenekleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu kadran seçeneğini bu şekilde kilitleyebiliyorsunuz. İsterseniz de beğenmediğiniz kadranları bu şekilde bir tıkla silebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine orijinal Apple Watch'larda bulunan bazı kadran tarzları tabii ki saatimizde bulunuyor. Böyle elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman bildirimlere, aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada widget kısımlarına, sola doğru çektiğimiz zaman bölünmüş ekrana, sağa doğru çektiğimiz zaman ise burada kartlar bölümüne ulaşıyoruz. Şöyle ekrana basılı tuttuğunuz zaman bu kartlar bölümünden istemediklerimizi şu şekilde çıkarıp istediklerimizi koyabiliyoruz arkadaşlar. Yine bu crown tekerimiz aktif arkadaşlar. Bunlar da kadran seçenekleri arasında geçişte kullanabiliriz. Menünün içeriğinde kullanabiliriz bu şekilde. Crown tekeri iki kere bastığınız zaman burada son girdiğiniz uygulamaları görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz şöyle tek tek kapatabilirsiniz arka plandan. Liste görünümü ve normal klasik görünüm olmak üzere iki adet menü tarzımız bulunuyor saatimizde arkadaşlar. Saatimizin koldaki duruşu bu şekilde. Kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekran otomatik olarak uyanıyor ve gayet iyi bir şekilde bize geri dönüşler sağlayabiliyor. Şöyle elimizi kapattığımız zaman da ana ekranı kapatabiliyoruz. Kolda duruşumuz ve saatin uyanma hareketini beğendiğimi söyleyebilirim. Saate gelen bildirimlerin arkadaşlar bir kısmının simgesini hangi uygulamadan geldiğini bu şekilde gösteriyor. Mesela bu bildirim Telegram üzerinden gelmişti. Telegram'ın simgesini gösteremedi arkadaşlar. Şöyle içine girdiğimiz zaman aşağı doğru kaydıramıyoruz maalesef. Şu ekran üzerinde ne görüyorsak bunu görebiliyoruz. Çok uzun bir bildirim gelirse bu bildirimin bir kısmını bu şekilde kırpabiliyor. Onun dışında bazı uygulamaları dediğim gibi simgeleriyle, özellikle temel uygulamaları, mesela normal mesaj uygulamasının simgesini bu şekilde gösterdi. WhatsApp'ın simgesini de gösterebiliyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Ama mesela Telegram'ı gösteremedi arkadaşlar. Ve bu bildirimleri dediğim gibi emoji desteğimiz bulunmuyor. İsterseniz şu en üst kısımdan da basarak tamamını silebiliyorsunuz bu şekilde.
Çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için 0'ı tuşlayın. Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması Kanunu hakkındaki aydınlatma yazımızı dinlemek için 1'i,
Devam etmek için 2'yi tuşlayınız.
Bluetooth hoparlör sesimiz oldukça iyi seviyelerde arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek bir şekilde karşı tarafın sesini size sunabiliyor. Bu gayet iyi bir özellik. Çoğu akıllı saatte oldukça ses az geliyor. Bu saatimizde bu hoparlör sesi noktasında oldukça memnun kalacağınızı düşünüyorum. Telefon görüşmelerinde de sesinizi saate ağzınıza yakın tuttuğunuz sürece karşıya net bir şekilde iletebiliyor saatimiz. Şöyle bir orijinal Apple Watch 10 ile nabız testi noktasında bir kıyas yaptığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirlerine oldukça yakın, hatta direkt aynı değerlere yakın değerler verdiğini görüyoruz. Şu an bu nabız ölçümünü durdurdu. Apple Watch ölçmeye devam ediyor arkadaşlar. Doğru ölçtüğünü söyleyebiliriz nabız ölçümü noktasında. Bir de kandaki oksijen miktarı ölçümüne bakalım. Gördüğünüz gibi animasyonları bile aynı yapmaya çalışmışlar ölçümler noktasında. Bakalım ölçümler noktasında nasıl bir fark olacak. Şu an 95 ile 97, 98, 96 değerleri arasında bir gezinme durumu var replikamızın. Orijinal Apple Watch'umuz ise 98 değerini verdi. Replikamız şu an diğer değerler arasında geziniyor. Bu çok doğru bir ölçüm vermeyeceğinin göstergesi. Yani kandaki oksijen miktarı ölçümünde güvenilir bir saat değil. Gelelim menü anlatımı kısmına. Menünün en baş kısmında arkadaşlar burada yine İngilizce karakterli bazı yazılar görmekteyiz. Yani çevirilerin tam yapılmadığını görebiliyoruz. İlerleyen dakikalarda da göreceksiniz çevirinin yapılmadığı bölümlerde. Mesela bu kısımda çeviri tam yapılmamış arkadaşlar. Şuraya favorileri aldığımız kişileri şu sol üst taraftaki noktalı yazan kısma bastığınız zaman direkt bir çevirici kısmı geliyor. Buradan telefon numarasını biliyorsanız direkt aramalar başlatabiliyorsunuz. Şu bölümde son görüştüğünüz kişileri görebiliyorsunuz. Bu bölümden de rehberinizi görebiliyorsunuz. Şu alt kısma bastığınız zaman rehberinizi eşitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün rehberinizi eşitlemiş oluyorsunuz. Şurada bir App Store bölümü var arkadaşlar. Bu bölüm şu an için, bu bölümde bazı uygulamalar bulunuyor arkadaşlar. Kendi bir Play Market'i gibi düşünebilirsiniz. Burada ChatGPT, BBC, yine içerisinde indirebileceğimiz bir App Market, Google Maps, hava durumu takibi ve Translate gibi özellikler var arkadaşlar. Bu kadar içerisindeki uygulamalar arkadaşlar. Bunlar güncelleme geldikçe ekstra artabilir ama şu an içerisindeki uygulamalar bunlar. Bunların çoğu da İngilizce olarak arkadaşlar, maalesef Türkçe olarak bulunmuyor. Bilgi bölümü, burada gelen bildirimleri görebiliyoruz. Burada nefes egzersizi bölümü, kayıtlarımızı tuttuğu bir bölüm bulunuyor arkadaşlar. Şu bölümde de en baş kısmından kullanmaya başla dediğiniz zaman bu şekilde açılıyor ve kalorinizi, adım sayarınızı vesaire takip etmeye başlıyor. Spor modları, ayarlar, zamanlayıcı, takvim bölümü, geri sayım sayacı, ses kaydedici bölümü, hava durumu takip bölümü bulunuyor. Şöyle içerisinde alarm kurabileceğiniz bir alarm bölümü, Fotoğraf albümü var arkadaşlar. Buraya mesela şu fotoğrafı ben eklemiştim. Fotoğraflar ekleyebiliyorsunuz içerisine arkadaşlar. Bu fotoğrafları da direkt kadran seçeneği olarak da kullanabiliyorsunuz. Müzik takip bölümü, müzik modlarını şuradan değiştirebiliyorsunuz. Saat modu, telefon modu ya da Bluetooth modu, Bluetooth kulaklık bağlama modu daha doğrusu. Buradan arama cihazı kısmına bastığınız zaman arama dediğinizde Bluetooth kulaklıkları arıyor ve saate direkt bir Bluetooth kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Saat modunu seçtiğiniz zaman içerisinde bulunan, içerisine yüklemiş olduğunuz müzikleri dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İçerisinde bulunan müzikler bunlar, mesela hazır müzikler. Bunları bu şekilde dinleme şansına sahipsiniz. Uyku takibi, nabız, kandaki oksijen miktarı ölçümü, kamerayı uzaktan kontrol edebileceğimiz bir bölüm, hesap makinesi bölümü, burada bir pusulamız var, telefonu bul özelliği, video bölümü, bu içerisine bilgisayar üzerinden videolar atıp arkadaşlar onları bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de var. Flashlight, yani bu şekilde bir el feneri özelliği de renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Yine saatimize konulmuş. NFC özelliği ama Türkiye'de çalışmıyor, bilginiz olsun. Siri'yi aktif hale getirme özelliği ve burada görmüş olduğunuz uygulamaların ayrı ayrı bildirimlerini alabileceğiniz bir bölüm. Bunlar yüklü uygulamalar değil arkadaşlar. Giriyorsunuz içerisinde mesela Instagram'dan gelen bildirimleri görüyorsunuz sadece, o kadar. Şurada bir desibel ölçüm bölümü var arkadaşlar. Bunda şöyle yüksek sesler yaptığınız zaman gördüğünüz gibi sesler değişiyor. Desibel ölçüm bölümü yine içerisinde bulunuyor. Burada döngü takibi bölümü, telefonu bul özelliği, işte dünya saatleri, kontak dediğimiz bölüm, rehber eşitleme bölümü, oyun mu yazan bölümde burada görmüş olduğunuz oyunlar bulunuyor. Mesela şöyle bir tanesine girelim. Gördüğünüz gibi bir Flappy Bird oyunu var. Güzel de oynanıyor arkadaşlar. İçerisinde böyle özellikler bulunuyor. Bir yılan oyunu var mesela saat üzerinde. Şu şekilde oynayabilirsiniz. Bunları da böyle oyunlar koymuş içine. Onun dışında devam edecek olsak ChatGPT özelliği bulunuyor arkadaşlar ama bu İngilizce olarak çalışıyor. Burada bir Google Maps özelliğimiz var. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Google Maps özelliğini arama yaptırıyorsunuz buradan. Şuradan ses kaydı ile nereye gitmek istediğinizi anlatmak istiyorsunuz ama bunu sadece İngilizce olarak algıladığı için maalesef biz burada herhangi bir şekilde bir aratma yapamıyoruz. Şuradaki hazır bölümler var. Metroyu aratma, shopping, yemek yerleri, kafe gibi yerler. Basıyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela kafe ve restoranları size göstermeye başlıyor. Şöyle sağa doğru giderek buradaki Mesela McBeer Cafe'ye gitmek istiyorum. Bastım üzerine, go here diyorum ve yürüyerek mi arabayla mı, arabayla diyorum. Start navigasyon diyerek bu şekilde navigasyonu başlatabiliyoruz arkadaşlar. Ama kendimiz girerek maalesef şu an için İngilizce olarak algıladığı için bizim konuşmalarımızı kendimiz işte bir adres girerek ya da işte ne bileyim bir klavye ile girerek bir adres giremiyoruz maalesef. Sadece buradaki hazır kısımları kullanabiliyoruz. Bilginiz olsun. Ve şurada da bir translate bölümü var ama bu translate bölümü de yine Türkçe yok arkadaşlar. O yüzden işimize yaramayacak diğer özelliklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Menü anlatımımız da bu şekildeydi.
Biz uygulama olarak VR Pro uygulamasını kullanıyor. Şöyle simgesini de görelim. VR Pro uygulaması ile ilgili oldukça fazla inceleme yaptık arkadaşlar. Detaylı incelemeler kanalımızda mevcut. Bu videoda sadece özet olarak anlatacağım. Önemli özelliklerini anlatacağım. Şu bölümden görüntüleri aktarıyorsunuz. Yani fotoğraf aktarma yapabiliyorsunuz saatinize. Şu bölümde de videoyu nasıl dönüştüreceğinizi anlatan bir video bulunuyor. Bilgisayar üzerinden dönüştürüp videolar atabiliyorsunuz saatin içerisine arkadaşlar. Onun dışında NFC var ama Türkiye'de çalışmıyor, bilginiz olsun. Burada yine bazı ayarlar var. Şöyle baktığınız zaman ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı zaten anlıyorsunuz arkadaşlar. Uygulama bildirimlerini buradan isterseniz istemediğiniz bildirimleri kapatıp istediklerinizi açabiliyorsunuz. Esas farklılaştıran kısım şu bölüm, saat arayüzleri. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz saat arayüzlerini ücretsiz bir şekilde indirip yükleyebiliyorsunuz. Bunlar her biri birer kategori. Şöyle girdiğiniz zaman içerisinde oldukça çeşitli kadran seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Kadran seçenekleri bence yeterli. Gayet güzel kadranlar da var. Orijinal Apple Watch'a benzeyen kadran seçenekleri de yine saatimizin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Bunları aldığınız zaman tek tek kontrol edebilirsiniz. Şurada özelleştir yazan bir bölüm var. Bu bölümden arkadaşlar kendi fotoğraflarınızı koyup buradan özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazı fontlarıyla bile oynayabiliyorsunuz. Renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Burada isterseniz pil gözüksün işte ekranda, isterseniz adım gözüksün, isterseniz kalori gözüksün, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar güzel işlevsel işlemler arkadaşlar. Buraya da 1 saniyelik bir video atarak saatinizin ana ekranına 1 saniyelik videolar ekleyebiliyorsunuz. Burada da arka tarafı bu şekilde karartarak görüntü parlaklığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz.
Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yararsa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer replika videolarımıza da mutlaka göz atın diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.